Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve bugün size güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta solo rank atıyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben demiştim size rütbeler ne olursa olsun, düşük de olsa yüksek de olsa tryhard maçlar atacağıma söz vermiştim size. O yüzden e, tryhard maçımızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bundan sonra full tryhard e, S P'ye doğru kasacağız. Zaten beni tanımayacaksınız demiştim. E, lafı uzatmak istemiyoruz. Hadi geçelim videoya. Bu arada arkadaşlar kanalda Minecraft videoları gelmeye başladı. Onları da izlerseniz veya beğenirseniz, yorumlarsanız sevinirim. Tabii sizin tercihiniz. Ben sadece atarım, farklılık olsun kanalda. Hem eğleniyoruz ekiple. Gerçekten çok komik videolar. Hele son attığım Egg Wars videosu aşırı eğlenceliydi. Ben kendim çok eğlendim. Umarım siz de izleyip beğenmişsinizdir. <laughs> Zaten ekip olarak fazlasıyla güldük o videoda. Ee, izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Evet, ikinci maçımızda karşınızdayım. Bakalım, umarım eğlenceli video olur. Ee, Bravo gelmiş. Bizim takımda team yok. Karşı takımda ikili team var. Ee, iki tarafın da chatini kapattım. Demiştim bundan sonra chat kapalı olacak diye. Ee, rütbelere bakmayacağım. Ee, oyunun işimi etkilemesini istemiyorum. Ben çünkü iki türlü de tryhard oynamak istiyorum. Düşük de olsa yüksek de olsa tryhard maçı yapmak istiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Karşıda Smurf olma ihtimali var. Evet, benim şuradan şu ısınma turu yazısını anlamanız lazım. Benim internet gitti arkadaşlar. Ya bu internetten ne çektim ben ya? Şaka maka ne çektim ben gerçekten. Öyle şükür bağlantı kesildi yazısı geldi. Oyun başladı. Tamam, yetişebildim en azından. Ee, gene P yüz elli alıyorum. Yine istiyorum. <laughs> Adam üzerine atıp çaldım bu arada. Skin'i çaktırmayın. Mid kontrolünü alacağım. Haritaya bakarken yakalandım ama olsun. Hatalarımdan biri buydu. Haritaya bakmam. Bakarken yakalanmam. Direkt bombaya doğru dönüyorum. Canım az zaten. Bombayı düş, tamam düşmüş bizimkiler. O zaman biraz save oynayabilirim diyeceğim. Bir kişi kalmış zaten. Zırhımı save'leyeceğim. elli beş zırhım da olsa e, zırhım var. İnşallah vururlar. Krize sokmazlar roundu. Oğlum Deagle'la Meagle'la tamam, düşük rütbe büyük ihtimal karşı takım. Go mermi sıkılmasından bunu anlamamız lazım. Karşı takım çok yüksek rütbe değil gibi geldi. Ee, bu zırhın üzerine ne çekebiliriz? Düşünelim şu an. Karşı yeni pompalı çekeceğim. Para harcamayacağım mümkün olduğunca. Yakın mid'e gideceğim bu sefer. Çünkü tryhard maçım abi. Rütbe umurumda değil. Tekrardan söylüyorum. Rütbeye bakmadan tryhard oynuyorum artık. Ee, videonun sonuna doğru bakarız kimlerin ne olduğunu. Mid gel be oğlum. Oraya yakın gidersem Güzel oldu. Aa vektör. Al lan iki silahı da al. <laughs> Buradan çıkıp alırım diye düşündüm de alamadım. Sağ var yerde alırım, pompalı atacağım. Dediğim gibi ekonomi yapacağım şu iki üç round. Çünkü hata yaparsak e, telafi edebileceğimiz bir ekonomimiz olsun oyunda. E, sağla vurabileceğimi düşünüyorum karşı takımı. Gene, gene silah atıldı karşı takımdan. Long var bir tane long. Bizimkinin dedi o. Benim internet gitti. Hava... İnternetim gitme zamanına bakar mısın ya? Aa, adamın interneti gitmiş. Lan benim gitti zannediyorum. Ananı satayım ki. Lan senin nasıl internetin, nasıl bir timing lan? Çok salakça öldüm. Gerçekten çok salakça öldüm. Bundan daha salakça ölen var mıdır bu YouTube hayatında? Yoktur. Ben herhalde benden daha bu bu ölüşümden, yani bu en kötü ölüşümdür herhalde. Çünkü internetim gitti zannettim ama internetim gitmemiş meğerse. Kanka neyle gidiyorsun? M P yedi ile o uzun mesafeden kapışmak ne kadar mantıklı? Bir info versin bakayım bize, ben hemen piklemeyeceğim. A P falan vardır, boş boşuna düşmeyelim. Tamam. Şöyle bir cross koyalım. Çok deyince kesmeye gerek yok gibi geldi şu an. S C falan çekmiş karşı takım. Oğlum bizim adamı sıkarken... Lan bir tane base'inde var, ben base'ine gitmeyeceğim. Bomba düştü. Canım yirmi. Hem silahımı kollamak istiyorum hem de risk almayacağım. Tamam. Bizim adam sıkarken... Ses mi duydum ben? O şeyi fark ettiniz mi? Bizim adamı sıkarken ben ölüyordum. As, timing yedik. Buraya bakmadan piklerse vururum. Helal. Oğlum ya gerçekten bizim adama sıkarken yirmi can kaldım. Az daha karşı tarafa gönderiyordu adam beni. Yani Allah korudu beni orada. Vallahi Allah korudu. Ne silahımızı sevledik. Gene tryhard. Tabi daha çok rushlayabilirim. Rütbesi büyük ihtimalle düşük takımın, karşı takım çok iyi oynamıyor. Daha doğrusu şimdi bilemiyorum. Şimdi düşük deyip karşısı elmas çıkarsa şaşırmam yani. B-Long'un kontrolünü de alabiliriz. O smoke kötü mü sanki be? A P vardır bak şimdi ben pik... Aa. Ben de pikleyeceğim ya. Bir tane daha var bence. Yokmuş. Info'yu aldık. Diğerinde base'inde.
Sol üstte değil mi gene? Alttaymış. <laughs> Kör etmişim. <laughs> Kankam duvarı tarıyorsun ha. Keşke cross'u bana koysaydın. Duvarı taramadan. Tamam. A P olsaydı üzülürdüm ha orada A P düşseydim. Bu City'de nereden rushlayacağımı pek bilemiyorum ya. Şu genelde A-Long rushlıyorlar. Ve şu an ben oradan rushlarsam A P'ye öleceğim gibi bir his var. Rushlayalım ya. Ne olacak? Bir şey olmaz. Bir el, bir el satmayacağım. Yok satmayacağım. Tryhard maç bu. Yok. Bir şey olmaz dedim. Yok abi. Olur. Bir el vermeyeceğim adamlara. Bir el bile yok. Sıkarlar bana diye düşünüyorum. Yok sıkmadılar hiç. Orada bile olmadı. Şöyle bir nade atsam, duvardan çarptırsam onu alsam. Aa nade'im o kadar sekmedi. Ne yapıyorsun lan sen? Bizim adamı niye... La ayıp değil mi lan bizim adamı vuruyorsun? Bizimkiler T R G falan çekmiş. Ekonomim mükemmel ötesi. on iki bin altı yüz param var. Bir sonraki round daha da yükselecek. Gördüğünüz gibi ilk iki round pompalı artı sağla oynadım. Eli vermemize rağmen ekonomimi kolladım. E şimdi zaten beş bir öne iyice geçtik. Ekonomiyi de rahatlattım. Direkt yardırmadım silah çekip. Artık böyle oynayacağım. İkinci el genelde pompalı çekeceğim. Çünkü işe yarıyor. O yüzden pompalı çekeceğim. Hay hızımı kestim yanlış. Ay midrash gelir dedim de midrash gelmedi. Helal oğlum. Tamam kaç oğlum, ben de buradan pick atacağım. Timing yemeyeyim lütfen. Bizim adam oraya kadar açılmış. Ben şey pozisyona geçeyim. Şöyle biraz daha S pozisyona geçeyim. Infomuz yok ki, adamlar her yerden arkalanabilirim. Cross da koyamadım rahat rahat. Şöyle bekleyeceğim ya. Bombayı aldılar mı bilmiyorum. Al, al. Ben de niye diyorum bu oyun bu kadar sessiz. Oraya geldiler çok belliydi biliyor musun? İnternetim Allah'tan tam zamanında geldi. Vallahi götü son anda kurtardık. Ee, Gene mi internetim gitti ya? Oğlum bu ne böyle ya? Mermi reload adım. Ö- ölmemişimdir umarım. altı bir hadi almış olayım ya. Almışım tamam. Tamam almışım. İnternetim arkadaşlar, internetim değil modemim sağ olsun böyle yapıyor. Yani ne de ne yapsam düzeltemedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunlar işte yüksek maçlarda daha sıkıntı olur. Şu an yüksek mi düşük mü pek kestiremedim ama karşı takım çok da kötü oynamıyor. Bizim takım biraz salak. Bana ne sıkıyorsun Killer X? Bak bir, bir tane mid gelecek sağdan.
Ama ne, niye ya? Ah çalamadım ulan. Haritada gördüm öyle pikledim de çalamadım. Ananın. Kendimi trolledim o flash'ta. O duvara nasıl tutturdum lan ben? Güzel, yedi bir. Gayet güzel ilerliyoruz. Elimizden gelince yüksek açmaya çalışacağım rankı çünkü kasması daha kolay olur. Hem de düşük ranklarla uğraşmak uğraşmamış oluruz. Direkt elmasla başlamaya, yani hedefim elmasla başlamak da onda on win yapınca elmas atar mı? sekizde iki falan yaparsam atar mı bilmiyorum. Ama hedefim o yani, onu söyleyeyim. Bu adamlar niye mid gelmiyor ya? Ben de mid gitmiyorum. Yeter, mid gelmiyor bu adamlar. Kanka o flash kör etmez. Şu anki şu anki belki ederse eder o adamları. Sıka sıka ilerliyor. Ben geliyorum diyor resmen ya. Sen de pikle öl. Ee, bu niye öl, öl şu an ölmesi gerekiyordu bizimkinden.
Coalition wins.
Ben çıksam ölürdüm ya. Dedim ölürüm herhalde. Adamlar base'de bekliyor artık. O kadar şey ki. Paramız artık on altı bin zırh alabilirim. Paramızı da fullledik. Şu an çok rahat. Maç net bizde yani. Şu an maçı kaybetmemiz imkansız. Benim ancak komple internet gitmesi lazım. Hani o maçı bu şekilde kaybetmemizin başka türlü mantıklı açıklaması yok. Bu maçı ben taşıtırım. Ekonomi de var. Bu tarafta bu maçı hani iki el versek, dokuz üç bitirsek çok zor ya comeback atmaları. Hele zaten ona iki falan biterse. Aha yedi bir smoke'tan. Ma- mermisini de gördüm. Ya kankam shift'le gel ya. Ananı satayım, mermim yokmuş. Öyleyse sola sıkayım dedim. Ay yanlışlıkla fark ettim. Var mı başka? Base'inde var bir tane.
Coalition.
Oo adamlar artık salmış mı ya oyunu? Bakayım salmış gibi. Evet, iki A F K'ları varmış zaten. Oyun oyun zaten iyice bitmiş. Sur verseler, e, sur verseler olay bitecek. Karşıda kapattım, unuttum. Sur verseler olay bitecek arkadaşlar. Niye uğraştırıyorsunuz ki bizi şu an? Bakalım midden bir kill daha alacak mıyım? Alabilecek miyim ya da? Daha smoke atmazlar o smoke killinden sonra.
Bizimki sesi verdi. Bir de beni bekliyor. Yürü lan. Ben satarım burada. Sol gelecek ilk. Ki zaten iki A F K artı sol kaldı. Neyse siz A F K'yı vurun, ben bunu vurayım.
Coalition wins.
Lan çaldı ya. Niye çalıyorsun ki? Ben gayet de oynuyordum şu an. Tamam, bu maça bir daha hazır çekelim. Paramız bol zaten. Aa bir şey söyleyeceğim. C tamamen kırık olmayınca galiba beş yüz para alıyor. İyiymiş. Bu arada yeni fark ettim bu arada. Kaç senedir bu oyunu oynuyorum. Zırhın tamamen kırık değilse daha az alıyormuşum galiba. C S'deki gibi full buy yapmıyorsun. Anladığıma göre. Ben hep şeyi merak etmişimdir. Bunun neden on altı bin? Bunu her zaman merak etmişimdir. Bir tane de buradan gelecek. Tamam hadi gidin. A F K kaldı mı lan? Gidin hepsi, bütün A F K'ları al. Ulan var ya siz ne şerefsiz insansınız lan. Bak bak gidiyorlar nasıl A F K'lar vurmaya bak. Öldürün lan. Onu da öldür, ben geleyim seni öldürmeye. Bak nasıl geri vites attı. Aa öldüremedim. Oğlum nasıl hasar yemedi o ya? Kankam flash'e bir arkanı döneydin. Na, ya boş boşuna bir kere daha öldük ya. Gayet güzel gidiyordum aslında. Bu kötü oldu ölmem ya. Ölmek niyetinde değildim. Oh kötü oldu. Orada ölmeyebilirdim bu arada. Sorun şurada patladı. Benim e, vuramamamla başladı. Aha, herkes o silahı almaya çalışacak ama o yerden şeyler... Aha anasını satayım, alamadım. Herkes Rus, Rus ruleti gibi. Herkes silahını attı. Kim ne alırsa. Kimde patlarsa gibi bir şey oldu. Tamam. Baba nasıl A F K'yı vurmaya gidiyorlar ya.
Breach wins.
Bir daha P yüz elli aynı almayacağım. Ben niye ilk elden zırh aldım ki? Zaten karşı takım A F K'ydı. Neyse S'i çekiyorum direkt. Birinciliğimden oldum şurada. İki asist oynuyoruz. Karşı takıma bakalım. Son round e, gümüşmüş. Tamam, rütbeler şu an full gümüş arası. Niye gümüş atıyorlar? O kadar geçen round otuza beş ve altı mı ne gittim de. Allah Allah. Aslında gümüş atmaması gerekiyor. Öl kankam. Tamam. Bizimkinlere bir bait attım orada. Mermim kalmadı.
Bomb has been planted.
Bir an bir an kalp krizi geçirdim. O A F K'yı iki saat vuramadım ya. Bir an kalp krizi geçirdim şey olacağım diye, vuramayacağım diye. Sorun değil. Hiç sorun değil. on üç bir. Bir round zaten satmayabilirdik ama olsun. Bir şey olmaz. Tamam, birinciliğimi almışım o az önce son iki. Ben A F K... Aa, ace'imi çaldılar bu arada, onu fark ettiniz mi? bir, iki, üç, dört. Evet, ace'im gitti. A F K'yı çaldığı için ace gitmiş oldu. Ee, arkadaşlar ikinci maçta win gittik. ikide iki gidiyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, lafı çok uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.